Batan Batuhan A adlı gemide 6 mürettebat vardı. Onlardan biri de pazartesi günü işe başlayan 40 yaşındaki Hüseyin Tutuk'tu efendim. İlk seferinde gemi fırtınaya yakalandı. Hüseyin Tutuk o anları kaydetti ve görüntüleri eşine gönderdi. Bir saate kalmadan da gemiden sinyal kesildi. Filiz Tutuk şimdi kıyıda eşinden bir haber bekliyor. Salih Güngör'ün özel haberi.
Beşinci, altıncı elbisem. Gece saat 1'den bu yana.
Bu videoyu çekti, eşine gönderdi. Şimdi eşi kıyıda ondan bir haber bekliyor.
Bursa Karacabey'de batan Batuhan gemisinde eşim bulunuyor. 35 saattir haber alınmıyor.
Hüseyin Tutuk, Marmara Denizi'nde batan Batuhan A adlı geminin mürettebatındandı. Evli ve 10 yaşında bir kızı var. Aslında farklı sektörde çalışıyordu. Evi kiraydı, eşi çalışmıyordu. Bir arkadaşı daha iyi para kazanacağını söyleyince sertifikalarını aldı. Pazartesi günü de gemide yağcı olarak işe başladı. İlk seferine çıkmıştı.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
40 yaşındaki Hüseyin Tutuk'un çalıştığı gemi fırtınaya yakalanıp su almaya başladı. O da bu videoyu kaydetti.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Tutuk saatlerdir aynı noktada olduklarını anlattı. Görüntülere yansıdığı kadarıyla gemi beşik gibi sallanıyordu ve üstelik güverte suyla doluydu. Azgın dalgalar gövdeyi dövüyordu.
6 saattir aynı yerdeyiz. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Gemi batıyor ya Rabbim. Gemi batıyor ya Rabbim. Ya Rabbim gemi batıyor ya Rabbim.
Hüseyin Tutuk saat tam 6.18'de kaydettiği görüntüyü eşi Filiz Tutuk'a gönderdi.
Gemi batıyor ya Rabbim. Ya Rabbim gemi batıyor ya Rabbim. Ya Rabbim.
Saat 6.32'de yani 14 dakika sonra kaptan SOS sinyali yayınladı. 40 dakika sonra da sinyal kesildi.
Dünden beri buradayız. Eşimin ne canlı ne cansız hiçbir şeyine ulaşılmadı. Hiç kimseden haber yok.
Sabah uyandığında eşinin mesajını gören Filiz Tutuk şoka girdi. Ailesiyle beraber kıyıya geldi ama diğer 5 mürettebat gibi eşinden de haber yoktu.
Beşinci, altıncı elbisem. Gece saat 1'den bu yana.
İkinci günde geride kaldı. Filiz Tutuk'un sabrı azaldıkça endişesi de artıyordu.
Şu saat bu saat denizaltı indirilecek diyor. Sabrediyoruz, bekliyoruz.
Genç kadının gözü yaşlı, eşinin durumunu merak ediyor. Tek isteği bir haber. Aklındaki soruysa 10 yaşındaki kızına ne anlatacağı.
Sabrımız bitti. Tükendik burada. Sabrımız kalmadı. Çocuğum evde beni bekliyor. Babasının durumundan da haberi yok.
Allah'ım sen yardım.